GX ailesi.
Videoya
hoş geldiniz. Videoyu beğenip abone olup zil bildirim butonu açan herkese
biz çıkalım.
Hazırsak karakter çıkartma taktikli videomuzla videoya başlayalım.
GX ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert ve bugün karşınızda mükemmel bir karakter çıkartma taktiğiyle karşınızdayım. Gerçekten bugün çok fazla mega kutumuz var ve bu mega kutularını açarak sizlere karakter çıkartma taktiği yapacağım. Ve bu karakter çıkartma taktiklerini denedikten sonra da lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Taktiğimiz işe yarıyor mu yaramıyor mu bunu da Lafımı bitirmeme izin versene Leon.
Bir saniye, bir saniye kanka.
Şu an GX ailesine bir şey anlatıyorum.
Ya kanka, bugün zaten seninle birlikte karakter çıkartma taktiği yapmayacak mıyız?
Evet Leon, yapacağız.
Zaten bizim taktiği anlatacaksın değil mi onlara?
Efsanevi çıkartma taktiklerini ve tüm gizemli çıkartma taktiklerini bu videoda göstereceğim.
Evet, Crow'la beni çıkardığın taktiği yap.
Tamam Leon, tüm efsanevi taktiklerini göstereceğim. Yeter artık. <laughs> Ben bu taktikleri yaparken siz göreceksiniz ve siz bu taktikleri kendiniz de yapacaksınız. Şimdi öncelikle GX'si buradan profilimizden istediğimiz karakterin türüne bir kere basıyoruz. Yani mesela efsanevi istiyorsak Spike, Crow, Amber, Sandy, Leon. Crow'a ben tıkladım diyelim. Bu simge için Crow gerekir. Tamam, bunu yaptık. Sonraki yapacağımız şey ise dükkana gelip GX ailesi ne yazacağız? Buraya Legendary. Türkçe'de efsanevi demek. Bir daha basıyoruz, bir daha basıyoruz, bir daha basıyoruz. Bunu 5 defa basıyoruz GX ailesi. Bunu 5 defa bastıktan sonra buraya Mystic yazıyoruz. Mystic de İngilizce'de gizemli demek. Yani Türkçe'de gizemli demek. Buna gire bastık. 2, 3, 4, 5. Bunların hepsini yaptık. YouTuber destekleme bağlantısı geçersiz süresi dolmuş dedi. Bunu gördük değil mi? Gördüğünüz gibi şu an çok farklı şeyler oluyor. Destek kodu bomboş. Bu kodların hiçbirinin şu anda kullanılıyor olmayışı. Gerçekten çok gizli bir taktik. O yüzden lütfen bunu yaparken çok dikkat edin. İlk önce bu çarımızdan başlayacağız. Sonra diğer çarlarımızı da hepsini aynı taktikleri yaparaktan karakter çıkartmaya çalışacağız. Şimdi buna basıyorum GX'si. Ücretsiz kutumu açıyorum. Bu beleş zaten. Hiç sıkıntı yok. Hiç problem değil GX'si. Buradan geliyoruz sonra bakın unutmayın. Hesaplaşmada bir maç atacaksınız. Atmak zorundasınız.
Mert, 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 bir saniye, ben söze karışabilir miyim?
Karış Leon, buyur.
Kanka, kupa kaybetmemeleri lazımdı ama bu taktiklerde.
Tamam Leon, ben de onlara onu söylüyorum işte. Asla kupa kaybetmemelisiniz GX ailesi. Hadi o zaman bir an önce mücadelemizi başlatalım. Evet GX ailesi, mücadelemiz başladı. Bakalım neler olacak. Burada bir Edgar var. Edgar selamünaleyküm. Kesin doğacak bu. Aa, adam AFK'ymış GX ailesi. Ben de beni yemliyor zannettim. Tamam, güzel güzel. Adamın AFK olduğunu bile anlayamadım ki ya. Gel gel Search, gel abicim. Gel, biz karakter çıkartmaya çalışıyoruz. Lütfen bizi çok şey yapma yani. Bizi çok oyalama lütfen. Bak GX ailesi şu an bizi bekliyor ona göre. Evet ya, gelsene buraya Search. Tamam Leon, sen bir sakin ol. Bak Leon, el aleme kafa atarsak kafayı tutarız bak. Sakın dikkat et. Sakın dikkat et. Gel buraya Veledül Emin seni. <laughs> Ya Mert, bu Veledül Emin lafı çok iyi. Evet GX ailesi. Oha, gördüğünüz gibi Leon'un da sticker'ı gelmiş artık, çok iyi. Gel buraya Veledül Emin. Veledül Emin gel buraya gel.
Vurdum sana. Aa bak vurdun Leon, geldi mi? Hemen klonumuzu bastık GX'si. Bu altta biri var mı diye bakıyorum. Şu Mortis'i bir rahatsız etmek istiyorum ben ya. Şu Mortis'ten bir faydalanmak istiyorum GX'si. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O Mortis'i başka düşmanların önüne itmeye çalışıyorum ben kessinler diye. Ben kesemesem bile en azından. Ya Mert o vuruşlar ne be? Ya kanka sıkıntı yok. Allah Allah. Şu an bizim amacımız eksi yememek zaten. Biliyorum biliyorum. Hadi keselim şunları. Tam bir saniye hop onu yemedik. Crow'un az daha hançerini yiyorduk GX'si. Bu çok büyük bir problem bence. Çünkü canınız asla dolmuyor. <laughs> Tamam çok iyi abi. Buradan Carl'a bir dokunuş yapmak istiyorum. Carl dokunmama izin vermeyecek gibi duruyor ama ben de ona vermeyeceğim tabii ki de. Ona illaki ben dokunacağım bu arada ya. Gördüğünüz gibi bayağı vurdum. Bayağı vurdum GX'si. O Carl öldü bu arada. Rezal'ın. Carl öl abicim, bay bay. Öldün be Carl. Çok zorlamanın bir anlamı yok be güzel kardeşim. Ah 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 alamadık. GX ailesi. Ya Mert ne yapıyorsun? Az daha ölüyordum. Sakin ol, sakin ol, sakin ol dostum. Sakin ol dostum. Bir saniye, burada bir Edgar var. Burada da El Primo var. Resmen bana oynamak istiyorlar. Anladım abi. Eksi yemememiz lazım. GX ailesi kesinlikle ama kesinlikle eksi yemememiz lazım. Gerçekten çok problem. Evet oraya girdiler. Çok iyi abi. Biz eksi yemeyelim abi. Biz eksi yemeyelim abi. Tamam tamam. Şurada kalalım. Lan o Crow beni nasıl görüyor? Abi eksi yemedik. Çok iyi GX ailesi. Çok iyi, çok iyi yırttık. Gerçekten çok ucuz yırttık. Gördüğünüz gibi artı 4 kupamızı aldık. Ve bir an önce mega kutumuzu açmaya gidelim GX ailesi. Evet GX ailesi geldik şimdi. Hemen buradaki altınımızı bir alalım.
Altımızı aldık, çok güzel abi. Hemen dükkanımıza geliyoruz. GX ailesi.
Bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Bu çarda yaramasa bile zaten bir tane mega kutu var. Diğer çarlarımızda da deli gibi mega kutularımız var. Onlarda 6-7 tane mega kutu var. Bunu açarak başlıyoruz. Bu arada GX ailesi görüyorsunuz. Destansı savaşçı oranı çok yüksek fakat efsanevi ile gizemli çok düşük. Ama yapacak bir şey yok. Bir an önce açalım bunu GX ailesi. Mega kutu biz geldik ve senden karakter istiyoruz. Çünkü biz şu an karakter taktiği deniyoruz.
Aa, sen benden karakter istiyorsun demek he?
Evet mega kutu neden ki?
Ya oğlum sana geçen de karakter verdik ya, daha ne istiyorsun?
Ya Mega biz video çekiyoruz ama.
Artık çıkana şükretmen lazım öyle yani.
Tamam Mega. Tamam GX ailesi. Duyduğunuz gibi bu Mega pek bir şeyli değil. Gördüğünüz gibi 5 yazdı. Hiç problem yok. Hiç problem yok GX ailesi. Hemen aşağı iniyoruz ve Brawl Pass'imizdeki bir tane büyük kutuyu da açalım bakalım. Bu büyük kutu bir şey verecek mi? Büyük kutumuzu açıyoruz. Bundan da 73'e 3 yazdı. Çok büyük ihtimal bir şey vermedi GX ailesi. Vermedi. Evet vermedi. Hadi o zaman bir sonraki hesabımıza hemen geçelim. Evet GX ailesi geldik GX Afran hesabına. Ve bu GX Afran hesabında ise dükkanımıza giriyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi GX ailesi toplamda 3 tane megamız var. Woo! 3 tane mega adamım. Tamam buradan ilk önce teklisini açıyoruz GX ailesi. Ben buradan yine Crow'a bir kere tıklıyorum. GX ailesi aynı kodları yapıyorsunuz. 5 defa tıklıyorsunuz. Haberiniz olsun. Dükkanımıza tıklıyorum. Geldik 3 mega kutumuza. Şimdi 3 mega kutumuzun bir tane mega kutusunu açmadan önce tekrar oranımıza bakalım. Bunda efsane var.
Uzun süre sonra hoş geldin bence.
Hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın Mert?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz işte ya. Bu heyecan ne böyle?
Heyecan değil dostum, karakter çıkartma heyecanı var içimde şu an. 3 tane megan var bu çarda. Bir 3 mega daha var diğer çarda. Bir 3 mega daha var diğer çarda derken bayağı bir taktik yapacağız.
Anladım karın ağrını. Karakter istiyorsun değil mi çakal?
Aynen, karakter istiyorum. GXL'si bir an önce megayı açalım bakalım bir şey verecek mi? 5 ya. GXL'si hiç problem değil. Devam devam devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kötü kötü düşünmek yok aga. Kötü düşünmek yok. Buradan hemen 3000 ne açıyoruz? Bir iki mega daha geliyor. Gerçekten karakter istiyorum ve karakter heyecanı içimde çok fazla var GXL'si. Bastım, ne yazdı? 5 yazdı GXL'si. GX Afra bu şanssızlığıyla ne yapacak acaba? Kesinlikle benim şanssızlığım değil. Evet, açıyoruz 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 abi. Tamam, yapacak bir şey yok. Bonus verdi 200 jeton. GX Afra'yı gerçekten sevindirmek istiyorum ya, lütfen. Tam ağzını açtığı anda basacağım. Bir 10 saniye bir sayalım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aç ağzını. Bastım GXL'si 6 yazar mı? 5 yazdı ya. Tamam GXL'si, yapacak bir şey yok. Bu çara da hiçbir şey çıkartamadık. Hadi o zaman hemen diğer hesabımıza geçelim. Evet GXL'si, geldik kendi hesabımıza. Şimdi bu hesabımızda yukarıda da bir kutumuz var. Aşağıda da kutularımız var ve dükkanda da kutularımız var. İlk önce dükkandakilerin hepsini teker teker açalım. İlk önce yapmamız gereken GXL'si bu sefer GXL'si ikiliden başlamak istiyorum. İkiliyi açıyorum GX ailesi. Basıyorum bakalım bir şey verecek mi? 5 yazdı GX ailesi. Hiçbir şey vermedi. Diğer megamıza geldik. Yine açıyorum GX ailesi. Yine 5 yazdı. Hiçbir şey vermedi. Sıkıntı yok. Diğer megamızı hemen açalım GX ailesi. Basıyorum. 5 yazdı. Yine bir şey vermedi. <laughs> Evet, şimdi geldik kupa yolundaki büyük kutumuza. Bu büyük kutumuzu açıyoruz GX ailesi. 58 3 yazdı galiba, bunda da bir şey vermedi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aşağıdakilerden bence net karakter verecek. Net verecek bence. Buradan bir büyüğümüzü açalım GX ailesi. Büyüye ağzını açtığım basıyorum, bastım, geldi mi? 52 3 yazdı, bir saniye. Gelmedi ya. Tüh ya, GX ailesi bir an çok sevindim. Anlık böyle bir şey olur ya, böyle bir iç kabarması olur böyle. Bir sonraki kutumuzu açalım GX ailesi 63 yazdı. 1 yazıyor GX ailesi, 1 yazdı. Sonunda. Oley be, oley, 1 yazdı, işte bu. İşte bu. Ha, tamam. GX ailesi görüyorsunuz 1 yazdı. Ne verecek? Abi hayır. GX ailesi gitti. Rosa'nın dikenli eldivenler yıldız gücünü verdi. Yapacak bir şey yok. Başaramadık abi. Geldik Mega'mıza. Mega'dan net bir şey yazmayacak bu arada. Çünkü daha demin bize bir yıldız gücü verdi. Hiçbir umudum yok. Gördüğünüz gibi 5 yazdı GX ailesi. Hiç şaşırmadım. Hem de hiç. <laughs> Evet GX ailesi, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu sefer karakter çıkartamadık çok garip bir şekilde. Bunun farkındayım. Ama hiç problem yok. Bir sonraki videolarımızda çok büyük ihtimal karakter çıkartacağız. Daha çok karakter çıkartma taktiği görmek istiyorsanız da bu videoya like atmayı unutmayın. Ve benim denediğim taktiği siz deneyin. Bu taktikle ben çünkü efsanevileri çıkartmıştım. Fakat Supercell bu hesapları yakın zamanlarda zaten karakter verdiği için şu an vermedi maalesef. Umarım bir sonraki videolarda çıkartırız. GX ailesi, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. GX ile kalın.